Oto Döşeme'den herkese merhaba. Bugün kaplamalık otomotiv halılarının şöyle bir kısa bir tanıtımını yapacağım. Bunları ne, ne hangi amaçla kullanabilirsiniz? Örneğin aracınızın yıpranan taban halısını bu tür halılarla değiştirebilirsiniz. Farklı renkler elimizde mevcut. Şunlar biraz daha sert halılardır. Bunlardan zaten sınırlı stok var. Devamı olmayacak ürünler. Şunlarsa elimizde oldukça yoğun, fazla bulunan halılar. Nedir otomotiv halısı? Görüldüğü gibi yumuşak, tufte yani velur bir dokumaya sahip, kolay temizlenebilir. Yumuşak olduğu için kolay uygulanabilir halılardır. Farklı çeşitleri var elimizde. Tabanları yine dokuma. Şöyle daha net görülüyor. Füme, işte farklı dokuma çeşitlerinde ürünler elimizde mevcut. Yani nerelerde kullanabiliriz de tekrar gelelim. Bagaj halısında. Bunlardan paspas olmaz. Paspas amaçlı düşünecek arkadaşları hemen uyaralım. Bunlar çünkü yumuşak olduğu için ayak altında kıvrılırlar. Bunlar paspas imalatı için uygun değildir. Ama oldukça güzel kaplamalık ürünlerdir. Aracınızın işte metal aksamlarını kaplamada bunları kullanabilirsiniz. Halılar aslında oldukça büyük boyutlarda ürünler. iki metre çapında, pardon iki metre yüksekliğinde geniş çaplı ürünlerdir. Şöyle farklı kalınlıklarda kolay esnetebil-, esnetilebilen, kolay şekil alabilen ürünlerdir. Yani soruyor arkadaşlar, ben de bunu bu şekilde göstermiş olayım. iki metre boyunda, top boyunda olan ürünlerdir. Metrekare olarak satılır arkadaşlar otomotiv halıları. Halıların tamamı metrekare olarak satılır. Metre olarak değil, kumaşlar metre olarak satılır. İnternet sitemizden güncel fiyatları aşağıdaki hemen açıklamaya bıraktığım linke tıklayarak alabilirsiniz. Elimizde güncellenen stoktaki halılar bu şekildedir. Dediğim gibi farklı kullanım amaçları için uygundurlar. Herkese sağlıklı günler dilerim.